Senin olan her şey benim artık.
Ona bunca acıyı yaşatan kişinin öz babası olması ne fena. Halil'i öldürtmek istedin, öz oğlunu. Sen Halil'in en büyük düşmanısın. Mustafa'dan bile daha tehlikelisin onun için.
İşte benim için hayat senin dudağının kenarındaki minicik bir gülümseme Menekşe.
Sen masal kahramanı mısın?
<laughs> Ben gerçeğim. Sen gerçeksin. Aşkımız gerçek Menekşe. Buna tutunacağız.
Gerçekler.
Bosna'da bahar öyle güzel olur ki kokusuyla hatırlıyorum. Seninle gideceğiz en kısa zamanda. Sonra da birlikte dünyayı keşfedeceğiz. Ömür boyu flört edeceğiz. Her gittiğimiz yerde yeni hikayeler dinleyeceğiz. Hep aşk hikayeleri dinleyeceğiz. Dünyanın her yerinde bir...
Kim?
Ee, sekreterim arıyor. Bir sözleşme vardı da. Pardon canım. Geliyorum şimdi.
Efendim komiserim.
Aranan telefonu bulduk. Bir sağlık ocağından aramış.
Evet.
Kayıtlardan baktık. Küçük kız hastalanmış. Serum bağlatıp çıkmışlar.
Kız hastaysa uzağa gidemezler o zaman.
Evet. Çevreyi araştırmaya başladık.
Nerede bu sağlık ocağı?
Seni gelişmelerden haberdar etmek için aradım. Bir aptallık yapmaman için daha fazla bilgi vermeyeceğim.
Komiserim.
Halil, biz peşlerindeyiz. Sen Menekşe'yi yalnız bırakma. Bir şey bulduğumuzda ararım yine. Hoşça kal.
Komiserim. Ko- Canım. Ee, benim hemen şirkete gitmem lazım. Sözleşmede eksik bir şeyler varmış. İmza falan.
Buraya göndersinler, burada imzala.
Benim gitmem lazım.
Hayır, beni yalnız bırakma. Gitme Halil. Yanımdan ayrılma ne olur.
Canım. Sen istiyorsan kalırım tabii.
Ben istiyorum.
Bir tanem.
Parayı dikkatli harcamak lazım. Ben depodan da idare ederim. Bunu Şebnem için saklayalım. Sen ye. Doğru dürüst bir şey yemiyorsun zaten.
İçim almıyor.
Yapma aşkım. Bak hastalanırsın sonra. Ne oluyor?
Yok bir şey.
Vallahi sabahtan beri bir haller oldu sana. Niye benden uzaklaştın birden?
Böyle olmayacak Mustafa.
Ne böyle olmayacak?
Yani bu çocukla nereye kadar kaçabiliriz?
Yurt dışına kaçacağız.
Nasıl? Konuşurken iyi ama ben çok endişeleniyorum. Baksana, bu vagona tıkıldık kaldık. Şebnem şimdi hasta. Nerede olduğumuzu anlamıyor. Bu çocukla nasıl yaşarız burada?
Hep burada kalmayacağız zaten. İyileşsin. Ben de meraklı değilim bu vagona tıkılıp kalmaya.
Beni anlamıyorsun. Ben...
Anladım ben seni. Pişman oldun sen. Çok iyi anladım.
Hayır, pişman olmak değil de sana ayak bağı olduk diye söylüyorum. İstersen bizi bırak. Sen kaç istediğin yere. Biz de arkandan geliriz.
Çocuk mu kandırıyorsun sen be? Arkamdan gelirmiş. Nereye geliyorsun, nereye? Bıraktığım anda polisi arayacaksın değil mi?
Neler söylüyorsun? Ben senin için dedim. Sana, sana ayak bağı olmayalım diye.
Kes! Beni yalnız bırakamazsın bundan sonra. Anladın mı? Anca beraber, kanca beraber. O kanca yoksa senin de bir tarafına dolanır. Ha.
Yapma.
Sen de abuk subuk konuşma o zaman. Arkamdan gelirmiş. Ha. Oldu oldu. Anladım. Arkamdan gelirmiş. Tabii. Tabii ya. Tabii.
Menekşe yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle.
Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi. O daha beter sürünüyor şimdi.